Kemerini bağla. İyi uçuşlar.
İki çiftten birisi ayrı eve çıksın diyorsun. İyi. İyi diyorsun ama şimdi ben hangisine siz gidiyorsunuz diyeyim? Nasıl diyeyim? Hadi iki tarafa da ayrı ev tuttuk diyelim. E Seher Hanımlar ne olacak? Kibarca siz şimdi çıkıp gidiyorsunuz demek olmuyor mu yani bu? Olmaz. Ayıp, yakışık almaz.
Sen bilirsin Agah'cığım. Yani ben o dördünün değil aynı çatı altında olmasını. Şimdi aynı ortamda beş dakika geçirmelerine bile taraftar değilim ama.
Söyle. Sen benimle dalga mı geçiyorsun Şeniz? Dördünü bir arada balaya göndermek ne demek? Aynı evde kalmasınlar derken dördü balayında. Sen bana deminden beri ne konuşuyorsun?
Ah ne münasebet Agah'cığım. Ben sadece Cenk'leri... Seher Hanım. Ben Cenk'leri balayına gönderiyorum deyince bozulmuştu. Ceren'in ne eksiği var diye söylenip duruyordu. Demek Nedim'le Ceren'i o peşlerinden göndermiş. Ah Seher Hanım, ah Seher Hanım.
Pes. Pes doğrusu pes.
Bu kızın sana yanaştıysa vardır bir bildiği, vardır bir hesabı diyorum. Yok ama dinletemiyorum. Kim bilir nelere alet edecek seni.
Sen iyi bilirsin tabii alet olmaları. Bak sana son kez söylüyorum. Ben eski defterleri kapattım. Biz iki ana aynı taraftayız artık. Çocuklarımız için de hayırlı olan bu.
Göreceksin sen tarafı. Aha. Şuraya yazıyorum, göreceksin sen aynı tarafı.
La havle ve la kuvvet.
Agah'cığım, kadıncağız ne yapsın? Ayıramıyor işte kızlarını.
Ayıramıyor. O kızının küçük şeytanın ne haltlar karıştırdığını bilmiyordu, ondan ayıramıyor.
Görüntüleri izlettirmeyeceksin değil mi kadıncağıza? Agah bak sakın, daha aramızı yeni düzelttik. Agah! İzleteceksin Agah'cığım. O görüntüleri paşa paşa izleteceksin. Ya Seher Hanımcığım, çok kötü bir şey oldu. Dur dur, panik yapmayın, dinleyin beni.
Ne kadar heyecanlı ama. Biz ablamla hiç uçağa binmemiştik. Yani business class falan diye düşünürken ilk uçuşumuz özel jetle oluyor. Abla, ne okuyorsun o? Ne o? Ansiklopedi falan mı? Versene bakayım. Aa, bir de saklıyor. Versene bakacağım ya. Ne yapıyorsun Ceren? Versene şunu.
Ne yapıyorsunuz? Uçaktayız. Oturur musunuz lütfen?
Bitmeyecek öykü.
Ama dilediği düşün gerçekleşme olasılığı ansızın karşısında durunca o zaman tek şey diliyordu. Onu hiç dilememiş olmayı. Umut beklediği şey felaketi, nefret ettiği şey ise kurtuluşuydu.
Beklediği şeyi felaketi, nefret ettiği şey kurtuluşuydu.
Ne bu? Aşk romanı falan mı?
Değil. Aşkla en ufak bir ilgisi yok.
Versene.
Evet, inişe geçiyoruz. Lütfen yerlerimize oturalım, kemerlerimizi bağlayalım.
Cemre alt tarafı bir kitap. Oturur musun lütfen?
Teşekkürler.
Öyle takıntılı ki Ceren'e bana çok sert çıktı. Seher Hanım, onları sizin gönderdiğinizi söylemek zorunda kaldım.
Sen ne yaptığını zannediyorsun Dünür? Danışmadan etmeden arkamdan kafana göre iş mi çeviriyorsun?
Hadi bakalım Seher Hanım. Aldın gazı. Göster kendini.
Evet ben gönderdim Agah Bey. Baktım Şeniz Hanım Cemre'leri gönderiyor. Ceren'in nesi eksik dedim. Göğsümü gere gere gönderdim. Onlar hem gelin hem kardeş. Öyle birini baş tacı ederken diğerini hor göremezsin.
İşte böyle Seher Hanım. Aynen devam. Aynen.
Birini diğerinden ayıramazsınız. Ayırttırmam.
Allah'ım hesabı.
Ah, iyi bari kadıncağız hala ayakta olduğuna göre malum görüntüleri izletmemişsin. Hiç kusura bakma Agah'cığım. Ben o kadın sayesinde çocuklarımın geleceğini kurtardım. Seher Hanım'a laf yok bundan sonra.
Konuş o zaman şu kadınla Şeniz. Beni muhatap etme. Yoksa gerçekten karartıp gözümü, sokacağım kızının marifetlerini gözüne gözüne. Yetti be, bir yere kadar artık. Bugün böyle zart surt eden, kafa tutan, yarın öbür gün evleri ayırmaya kalktığımızda basacak yaygarayı. Kızımı evden kovuyorsunuz diye.
Agah'cığım sen bana bırak. Biz iki anne birbirimizin dilinden anlıyoruz. Ama sen de rahatla biraz. Çocukları geri çağıracak değilsin herhalde. Hem Seher Hanım da Nedim'in kafasına silah dayamadı herhalde. Nedim hayır diyebilirdi. Belli işte. Kendi zaafı yüzünden o da çifte balayına razı oldu.
İyi halt etti.
E birazdan görüşürüz o zaman komşular.
Teşekkürler. İyi istirahatler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.